Arkadaşlar, sizinle bugün puding yapacağız. İlk olarak sütümüzü açıyoruz. Allah. Allah. Bir dakika, şunu bir şuraya koyalım. Hemen açalım arkadaşlar. Açtık gördüğünüze göre. Sütümüzü bardağa döküyoruz. Bizimkiler 3,5 bardaklık olduğu için 7 tane koyacağız. Çünkü iki tanesini yapacağız. Arkadaşlar, bunu bir kere koyuyoruz. Ben videoyu durdurayım o zaman. Siz de bekleyin. Evet arkadaşlar, 7 bardak sütümüzü koyduk. Ben iki tane yapacağım için 7 bardak koydum. Siz eğer bir tane yapacaksanız 3,5 da koymanız yeter. Ama her şeyi aynı olmadığı için arkasını çeviriyorsunuz, yapma yeri var bak. 3,5 su bardağı yazıyor zaten. Biri döktük. 2'yi alalım. Şöyle düzgünce. Şöyle. Bunu da döktük. Buradan karıştırmak için bir aparat. Evet, bunu alalım. Şöyle. Ben bunu götüreyim şimdi, düşürürüm düşürürüm. Evet arkadaşlar, altını yakıyoruz. Ben hızlı yapayım diye fullde açtım. Karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Karıştırmayı durdurunuz, pofuklanır ve tencereniz nanayı yer. Ondan sonra size çağ. Puding yaparken şey yapmayı unutmayın. Karıştırın. Kıvamını ben size videonun sonuna doğru göstereceğim. Karıştırıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Durmadan karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve nasıl bir kıvam olduğunu ben size şu anda durdurayım, karıştırayım, videoyu açayım. Çok beklemeyin. Arkadaşlar, eğer böyle olduysa, böyle fokurduyorsa altını örtebilirsiniz. Biraz karıştırın ki sıcaklığı gitsin. Böyle koyu bir renk aldı, gözükmüyor kamerada. Yani biraz açık yaparsak güzel olur. Fokurdamaya başladı mı pudinginiz tamam demektir. Böyle biraz soğusun. Bunu çekerken biz de Hemen ben tabakları çıkarıyorum. Arkadaşlar kaselerimizi çıkardık. Şimdi bunu almak için şunlardan kullanacağız. Tutmak için çok sıcak olduğu için. Evet, ben burada videoyu kapatayım. Hemen oraya taşıyınca açarım. Oh oh oh, taşıdığıma göre mis gibi pudingimiz burada. Kaplarımızı böyle dağıtmaya başlıyorum. 4 tane mi kabımız var sadece? Bu kadar puding. İşte 4 kap artacak. Kap, kap, koyabilecek bir kap. Bunlar ne? Aa, bunlar da olur. Evet, bunlar. Bir kepçe çıkaralım. Geleneksel puding kepçesi. Evet, bu kepçemiz burada. Çok güzel, bakın. Ve şuradan tabağa dolduruyoruz. Türk'ümde sönmeyen yapıyoruz arkadaşlar. Ve size bir şey soracağım arkadaşlar. Okulunuz nasıl gidiyor? Size deneme oldu mu? Deneme olduğundan daha bilmiyorum çünkü burada da deneme yapılmadı. Sizin orada yapıldı mı arkadaşlar? Söyleyin, hangi şehirdesiniz? Onu da yorumlara yazın. Daha çok video gelecek. Bundan sonra bir vaktim olduğu için oyun videosu yapmayı düşünüyorum. Allah, döktük. Güzel, onu da kattık. Şu kenara dibini alalım. Küp küp küp. Şa. Yarında bir şey oldu. Kırmızı oldu. Sırada bu kap var. Şunları da bir şeyler takviye edelim.
Şöyle şöyle aksın. Hemen yandır. Pişti, katıyorum. Evet arkadaşlar, pudingimizi katmış bulunuyoruz. Videoyu kapattığım için üzülmeyin. Katayım diye kapattım. Pudingimiz de bu kadar. Evet arkadaşlar, pudingimiz böyle. Bir ışığı açıp göstereyim size. Evet arkadaşlar, ışığı açıp şimdi gösteriyorum. Pudingimiz böyle. Ve videoyu burada bitiriyorum. Böyle daha tarifler için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve istediğiniz tarif varsa ya da istediğiniz bir oyun, istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.